Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hesabımı sizden birine vereceğim arkadaşlar. Bu hesabı ama benim daha iki tane daha hesabım var. Arkadaşlar tam 15.000 kupadaki hesabımı sizlerden birine vereceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Katılması çok basit. 128 elmas, 1251 tane altın, 6250 tane de yıldız puanı var arkadaşlar. Tabi bu sizden birine verene kadar bu altın puanı, yıldız gücü falan hepsi bayağı artacak arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Şimdi size az önce daha altın paketi aldım. O yüzden 128 elmas oldu. 40 liralık hemen aldım. Şundan bahsedeyim. Savaşçıları görüyorsunuz. Hepsi 7. seviyeye yakın. Yani bazıları 7. seviye. Hepsinde 7. seviye olanların hepsinin yıldız gücü falan çıktı. Diğer hepsi neredeyse 6 7'ye yakın çoğu da. Arkadaşlar efsanevi karakterimiz Leon var. Sonra 10. seviyemiz Shelly'miz var arkadaşlar. Katılması da bu şeye katılması da çok basit arkadaşlar. Şöyle katılabiliyorsunuz. Bu videoya beğenmeyi, sonra kanalıma abone olup yorumlara da katılım yazdığınız zaman bu 15.000 kupalık çar <laughs> içinizden birisinin olacak arkadaşlar. Ve çekilişimiz 2 hafta sürecek. 2 hafta sonunda sizden birine bunu vereceğim. Ama 100 aboneye geçtikten sonra. Yani 100 abone olacağız. Sonra sizden birine kesinlikle vereceğim, merak etmeyin. İçinizden birisi mutlaka kazanacak ve çok mutlu olacak. Gördüğünüz gibi 15.000 kupa, yani aylarca emek vermişim. Lütfen bu videoyu beğenin, abone olun. Bence katılın derim yani. Değer çünkü. Gördüğünüz gibi belki Sakura Spike'ı ya da Spike'ı alacağım size verene kadar. Belli olmaz arkadaşlar. 2 gün sonra ya da sezon yenileniyor. Yıldız gücümüz 7000'leri geçecek. Mutlaka bu videoyu beğenin, abone olun ve katılın etkinliğimize arkadaşlar. 2 hafta sürecek, unutmayın.